Global Pusula'dan herkese merhaba. Cuma günü tekrar birlikteyiz. Ben Buse Biçer. Yeniden tabii ki Trump'ın seçilmesinin yankılarını konuşmaya devam ediyoruz. Özellikle kabine şekillenmeye başladı. Şimdi Trump'ın ikinci döneminde özellikle ticaret boyutunda nasıl adımlar atılacak bunu merakla bekliyoruz. Bugün biraz buraya odaklanalım istedik. İstanbulBilgiÜniversitesi Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Başkanı Doktor Pınar Artıran'la birlikteyiz. Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Davetiniz için teşekkür ediyorum Buse Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi e, önce isterseniz bir kabineye bakalım. Kabine şekillenmeye başladı dedik. E, şu, açıklamaya devam ediyor. Sosyal medyayı yine etkin kullanıyor Trump. E, orada e, önemli isimler var. Olacak mı olmayacak mı sizinle konuşuruz ama kimler var diye baktığımızda tabii en çok hazine ve ticaret tarafını konuşacağız bugün. Dolayısıyla orayı çok merak ediyoruz ama işte Dışişleri Bakanı e, önemli. E, Rubio e, ismi geçiyordu zaten, beklendiği gibi açıklandı. C I A direktörlüğüne Ratcliffe'i getiriyor. Elon Musk'a nasıl bir görev verecek diye merak ediyorduk. Hükümet Verimliliği Bakanı oldu. Bu çok önemli. Yani aslında dünyaya da örnek olacak bir bakanlık gibi görülüyor şu anda. Ciddi bir açık açıklar açısından, Amerika'nın açıklarını azaltma açısında önemli rol oynayacağı söyleniyor. Ne yapacak göreceğiz. Adalet Bakanı çok tartışmalı bir isim, Matt Gaetz, değil mi? Ee, yine e, Ulusal Güvenlik Danışmanı var, Waltz. Ee, ilk zaten açıkladığı isim de Susie Wiles. Ee, sınır güvenliği kısmı zaten e, vaatlerin arasında yer aldığı için merakla bekleniyor Tom Homan. Ee, İsrail Büyükelçisi İsrail ilişkileri açısından önemli, e, Huckabee. E, bunun içinde olmayan e, e, tabii Sağlık Bakanı e, Junior Kennedy o, o, olarak e, ismini dillendirdi. E, söylediğim gibi ticaret ve e, hazine tarafına baktığımızda ismi geçen isimler var. Yani işte gazetelerden okuduğumuz Financial Times'ta mesela daha önce yine ticaret tarafında ismi ilk dönemde görev yapmış olan Lighthizer'ı e, görüyoruz. Bu hazinede de ismi geçiyor, ticarette de geçiyor. Acaba ne tarafa getirecek onu göreceğiz ya da getirecek mi onu bilmiyoruz. Yani onlar sürpriz ama tabii e, o isimler de önemli bizim yakın takibimizde. Bunlar e, önerisi aslında Trump'ın. Sizce bunlar seçilir mi? Senato Temsilciler Meclisi'nde bir üstünlüğü var evet ama e, destekleyecek mi Trump'ı bu isimler konusunda her ikisi de?
Şimdi şöyle bakmak lazım Buse Hanım. Tabii ki bazı isimler gerçekten tartışmalı isimler. Az önce sizin de ifade ettiğiniz benim için Adalet Bakanı adayı, özellikle de pek çok insan için Adalet Bakanı adayı çok tartışmalı.
Evet. Doğru.
Çünkü vakti zamanında çok enteresan açıklamalar yapan ve daha da önemlisi Adalet Bakanlığı ve adliyelerce kendisine soruşturma açılmış, e, hoş da yüz kızartan suçlar nedeniyle hakkında soruşturma açılmış bir şahıs. Neden böyle bir aday göstermiş dediklerinde aslında şöyle bir takım yorumlar olduğunu görüyoruz.
Evet.
Siz de bahsettiğiniz Financial Times'da deniyor ki Başkan Trump aslında duygusal bir adam ve kendisine başkan adaylığı ve kampanya boyunca destek olan bir takım isimlere teşekkür etmek babında bunları en başta belki aday olarak gösteriyor olabilir ama belki bunların senatodan, kongreden onay almayacağını da kendisi öngörebiliyordur. Çünkü birkaç tane fire vermesi olası.
Onun haricinde Bob Lighthizer diye baktığımızda ticaretimiz için çok önemli dediğimiz, e, gene rapor edilen bilgiler doğruysa medyada söylendiği kadarıyla Bob Lighthizer için aslında e, Başkan Trump Amerika Birleşik Devletleri Dış Ticaret Temsilciliği pozisyonunu düşünüyor, eski pozisyonu.
Evet, o çok önemli isim. Hı hı. Doğru.
Ama şimdi baktığınız zaman insan biraz herhalde profesyonel anlamda ilerlemek ister, aynı pozisyonu devam ettirmek istemez. Lighthizer yine aynı pozisyon teklif edildiği takdirde kabul edip etmeyeceğine dair bir takım açıklamalar var. Onun yanı sıra yine Financial Times'da belirtilen bir isim, başkan kampanyasının en önemli donörlerinden bir tanesi bir hedge fund direktörü olan Bessent ola, olabilir diye bakılıyor.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla bunu bekleyeceğiz hazine ya da ticarette, ama her halükarda son derece korumacı, son derece şahince bir e, ticaret ve ekonomi politikasını izleyeceğini de herhalde biliyoruz.
Politik anlayışı değişmeyecek kim gelirse gelsin. Şimdi e, nasıl karşılandı kısmını birazcık izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Özellikle tabii ki Avrupa'nın tepkisi çok önemli. E, Avrupa'da e, birazdan bakacağız ama asıl e, merak ettiğimiz kısım, e, şu anda Avrupa'nın e, başkanları ve işte yetkilileri diyelim aslında, e, önemli e, tepkileri verdi. Mesela Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, güçlü bir transatlantik gündem üzerinde birlikte çalışalım. Şimdi Fransa'da, Almanya'da, İtalya'da, İngiltere'de baktığımızda, İngiltere tabii Avrupa'nın dışında artık ama genel anlamda o kıtaya baktığımızda e, transatlantik e, gündem üzerinde birlikte çalışalım, bir işbirliği, işte refahı birlikte gelin inşa edelim şeklinde e, bir bakış açısı var. İtalya biraz daha ileri götürmüş, daha samimi bir ifade. Herhalde Akdeniz kültüründen <laughs> geliyor. Bu iyi işler başkan, kardeş milletiz diyor. E, İngiltere ilginç. E, İngiltere'de e, evet yeni başkanla yakın işbirliği planları var ama e, içeride muhalefetin çok tepkisi var. Çünkü orada Dışişleri Bakanı, İngiltere Dışişleri Bakanı e, Trump'a daha önce ciddi anlamda eleştiriler yöneltmişti. Şimdi siz bunu söylediniz. E, kim özür dileyecek? Baş, e, başbakan mı yoksa siz mi şeklinde eleştiriler var. Yani o da İngiltere'yi ikiye bölmüş durumda. Diğer taraftan e, şimdi Macaristan Başbakanı biliyorsunuz Orban. E, o da hemen ekrana gelsin. Onların tepkileri tabii daha ilginç. Çünkü işte tarih hızlandı, dünya değişecek. Yani buradaki üslup farklılığını göstermek açısından aslında e, bu mesajları vermek istedik. Hollanda'da Özgürlük Partisi yine e, marjinal bir isim biliyorsunuz, Wilders. E, vatanseverler dünyanın her yerinde seçimleri kazanıyor ve tabii propaganda e, kültüründen bir isim. E, Rusya'da Alexander Dugin e, ne diyor? Kazandık, küreselciler son savaşlarını kaybetti. Biliyorsunuz bu da çok önemli. E, Bir korumacı kültür geliyor. İşte o da temsilci olarak Trump'ı gösteriyor. E, Bu mesajları da aktardıktan sonra Pınar Hanım şunu, şunu merak ediyoruz. Evet, Avrupa'da bir işbirliğine yönelik işte bir çağrı var Amerika'ya Trump'ın iktidarında ama gerçekten bu işbirliğine yol açar mı? Çünkü hem Çin'e bir vergilendirme, yeni tarifeler söz konusu olacak hem de Avrupa'nın kendi içinde olacak değil mi? yüzde on yüzde yirmi civarında diğer ülkelere e, şeye de Çin'e de yüzde altmış e, civarında ki bu oldukça yüksek rakamlar. Avrupa'yı bekleyen iki tehlike. Bir, Çin'e yapılacak bir e, tarifede e, ya da işte Amerika ile Çin ticaret savaşı ki bunun ilk fazını görmüştük.
E, Avrupa'nın ne olacak? İkincisi de tabii ki direkt Avrupa'ya uygulanırsa bu tarifeler Avrupa'nın işi ne olacak kısmı.
Şimdi şöyle bakmak lazım belki Buse Hanım. Biz e, Başkan Trump'ın ilk döneminde Avrupa Birliği'nin çok da aslında Başkan Trump'ın önceliği olmadığını görmüştük.
Doğru.
Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi Çin'le yapılan Faz bir anlaşması ve mücadelesi sebebiyle aslında daha çok lazer gibi fokusunu Başkan Trump Çin üzerine yönlendirmişti. Fakat tabii maalesef onun ilk döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaralanmış olduğu bu Section iki yüz otuz iki alüminyum ve çeliğe konmuş olan ulusal güvenlik sebebiyle konulmuş olan vergiler nedeniyle Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin tatsız günler geçirdiğini o zamanlar biliyoruz.
Doğru.
Ama o günden bugüne şimdi döndüğümüz zaman ne değişti diye baktığınızda belki biraz daha zayıf bir Avrupa Birliği görmek mümkün maalesef. Neden öyle? Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri arasında da bazı konularda aynı fikir birliği maalesef yok. Özellikle biliyorsunuz elektrikli araçlara konulan sübvansiyon e, yok edici, anti sübvansiyon telafi edici vergilerde Çin'e karşı bir oy birliği sağlanamadı.
Vergiler, evet.
Bazı ülkeler, Almanya başta olmak üzere, Çin'den ithalata vergi koymayalım diyor. Oysa işte diğer ülkeler, Fransa başta olmak üzere ve Avrupa Komisyonu başta olmak üzere mutlak surette vergi koyalım diyorlar. Dolayısıyla böyle bir ortamda sizin de ifade ettiğiniz gibi hem Amerika'dan gelecek olan yüzde on, yüzde yirmi bandındaki ilave gümrük vergileri, bir de eğer Çin'le olan ticareti tümüyle durdurmaz da Çin'le daha ılımlı bir ticaret politikası izlerse o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan sen benimle ittifak halinde değilsin, o zaman ben seni daha da fazla cezalandırırım tarzında bir yaklaşım da olabilir. E, ve açıkçası bu üzücü olur çünkü Biden döneminde ticaret ve teknoloji e, toplantıları yapılıyordu biliyorsunuz sık sık e, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği arasında.
Doğru.
Ve burada da aslında epey yol kat etmişlerdi. Birlikte özellikle bu dijital teknoloji, elektronik ticaret, nadir elementler konularında işbirliği yapmak için.
Şimdi onların hepsini iptal edecek gibi görünüyor. Değil mi Trump?
Olabilir, ilgi, eğer ilgisini çekecek olan bir takım e, tavizler alabilirse Avrupa Birliği'nden, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Trump buna da devam edebilir.
Hmm.
Aslında şunun belirtilerini de biraz da görmek lazım. Ta Ağustos, bu yılın Ağustos ayında Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu yetkileri olası bir Başkan Trump döneminde ne gibi tavizler verebiliriz Amerika Birleşik Devletleri'ne diye baktıklarında bir liste çıkartmışlar. Yaklaşık yüz tane ürünün bulunduğu bir liste. Onun başında da L N G gaz geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sıvılaştırılmış bu gazı almak suretiyle Amerika'dan daha çok mal alıp ya da onun satmak istediği şeyleri almak suretiyle en azından bak ben sana barış elimi uzatıyorum, gel savaşmayalım diyebileceği bir ortama gidebiliriz.
Ama popüler kısmı o da mesela bir işte klorlu tavuk hikayesi var. Yani <laughs> Avrupa Birliği'ne onu, onu dayatırsa Trump ne olacak o zaman ticaret kısmı?
E, çok önemli çünkü neden? E, aslında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın baştan beri söylediği şey Amerika, öncelikle Amerika politikası, Amerika'yı daha büyük yapmak.
Evet.
Öncelikle Amerika politikasının baş tacı olan ifade de Amerikan ürünlerini daha çok satabilmek, ihraç edebilmek.
Çok doğru.
Bunların başında da aslında Amerikan gıda sektöründe biz çok fazla hormonlu ve genetiği değiştirilmiş organizmalar bulunan gıda ihracatı olduğunu biliyoruz. Ama yıllar içerisinde Avrupa Birliği bu ithalatı hep durdurdu. Hatta D T Ö'de davalaştılar bunlar.
Evet.
Şimdi bu yeni dönemde belki başkan sadece ne bileyim elektrikli araçlar, mesela diyor ki Almanya sürekli bana ihracat yapıyor diyor, araba ihraç ediyor, benden hiç almıyor. Dolayısıyla biraz o açılımlar yapmak gerekecek. Gerçekten Amerika'da ithalat, ihracat anlamında o açığı kapatabilecek olan ne varsa Başkan Trump müzakere kartını masaya koyacak ve diyecek ki ancak benden bunları alırsan seninle birlikte tekrar bir işbirliğine gideriz.
E, Avrupa peki kırılmaya yol açmaz mı? Yani çünkü Avrupa'nın e, kuralları meşhur ve onlarla aslında ayakta duruyor, doğru değil mi? Yani işte antibiyotikli et ya da bu söylediğimiz klorlu tavuk, bu en hassas noktalar bildiğim kadarıyla tarım ürünleri kısmında. E, kırılmaya yol açmaz mı Avrupa'da?
Kesinlikle. Kesinlikle çok önemli çünkü Avrupa Birliği baştan beri dünyadaki diğer ekonomik entegrasyon modellerinden farkı e, total bir harmonizasyon, yasalaşma anlamında hep bir uyum sağlama çabasında ve ortak iç pazar.
Doğru.
O anlamda da evet bazı ülkeler bahsettiğiniz işte Hollanda olsun, affedersiniz Hollanda değil Macaristan ve diğer e, Başkan Trump minvalinde düşünen ülkeler e, Amerika ile olan ticaretin artırılmasını isteyebilir ama bir de Avrupa'nın yıllardan beri süren bir duruşu var iç pazar anlamında.
Macaristan.
O yüzden o kırılmalar çok olası. Bu demektir ki bu yeni von der Leyen iki sıfır komisyonunda da aynen Başkan Trump iki sıfır dönemiyle birlikte çok önemli işler düşüyor. Ve ülkeler arasındaki bu fragmentasyonu, bu farklılaşmayı bir şekilde düzeltmeleri gerekecektir.
Evet. Şimdi bu hem tarifelerle karşı karşıya kalacak, bir zorluk yaşayacak, o dayatmalara karşı nasıl tepki verecek göreceğiz ama bir taraftan da devam eden işte Ukrayna-Rusya savaşı, bunu bitireceğim diyen bir Trump var. Orada Avrupa'nın duruşunu zaten biliyoruz ama işte burada Rusya ile işbirliği kısmında Avrupa ne yapacak? O taraf önemli. Bugün çok sıcak bir açıklamaydı Orban'ın açıklaması. Rusya'ya yaptırımlar kalksın diyor, Avrupa Birliği'nin yaptırımları kalksın diyor. O tarafa doğru gider mi? Çünkü yani el sıkışırsa Putin, Amerika ile de ilişkiler de iyileşirse o tarafta, yani Avrupa ile de öyle bir sürece girilir mi?
Şimdi şöyle aslında Rusya'ya olan yaptırımlar yaklaşık geçtiğimiz dört sene içerisinde en çok konuşulan konulardan bir tanesi.
Hı hı. Doğru.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Biden döneminde yaptırımların dozunu da arttırdı ve kendilerine verilmiş olan O F A C yasaları altında da pek çok firmanın ismi geçti. Türk firmaları da aslında Amerikan yaptırımlarından etkilenmeye başladılar. Avrupa'nın keza kendi yaptırımları var. Bunların hiçbiri Birleşmiş Milletler Genel Kurulu başlığı altında gerçekleşmiyor ama ülkeler kendileri böyle bir inisiyatif alıyorlar. Türkiye çok dengeli bir politika götürmeye çalıştı ve bu yaptırımları fiilen uygulamadı. Ama bu yaptırımları uygulamamakla birlikte gerek Amerika Birleşik Devletleri'nden gerekse Avrupa Birliği'nden yaptırımları deldiğimiz gerekçesiyle bazen misillemeye tabi olabileceğimiz günlerde geldi.
Evet.
Şimdi böyle baktığımızda benim açıkçası naçizane görüşüm Başkan Trump'ın Rusya'ya olan yaptırım kararlarını geri alabileceğini düşünüyorum. Yani Biden zamanında alınmış olan yaptırım kararlarını onu düzeltir.
Amerika alacak.
Avrupa Birliği'nin eli o kadar bence güçlü değil. Çünkü Avrupa Birliği'nin her zaman için endişesi, eğer Ukrayna'daki toprakları bu kadar güçlü ele geçirebiliyorsa, bu kadar kolay ele geçirebiliyorsa Rusya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin eski ülkeleri ve şimdi A B üyesi olan ülkelere doğru da bir genişleme politikası izlerse o zaman bu Avrupa Birliği'nin sonu olur.
Doğru.
O bakımdan Rusya ile olan o ihtilaf bence Avrupa Birliği her zaman devam edecektir. Zaten enerjide Rusya'ya bağımlı olmamak için birkaç yıldır müthiş politikalar devreye sokmaya başladılar. Yepyeni yatırımlar yaptılar. İşte nadir elementlerde Avustralya ile Yeni Zelanda ile anlaşma imzalamaya çalışıyorlar. Çünkü teknolojinin de temeli de o var.
Hı hı.
Dolayısıyla ben yakın vadede Avrupa Birliği'nin Rusya yaptırımlarını ortadan kaldıracağını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Dolayısıyla da Türkiye'deki firmalar Avrupa Birliği'nden ithal ettikleri ara mallarıyla ürün üretip daha sonra Rusya'ya ihraç ettiklerinde hala A B yaptırımlarını delmek nedeniyle cezalandırılabilirler. O, o tehlike de var.
Şimdi bu Çin parantezini açmak istiyorum. Çünkü e, şimdi bu Trump'ın birinci döneminde nasıl mücadele ettiğini gördük. Ciddi bir savaş e, vardı. İşte birinci faz anlaşma, ikinci faz anlaşma değil mi? Yani orada bir tıkanıklıkta e, kalmıştık en son. Ama bundan sonraki süreçte e, tek düşman şimdi e, Çin mi olacak yoksa genişledi mi? Biraz onu da merak ediyorum. Yani ne tarafta bu ticaret savaşının e, boyutu nereye ulaşacak kısmını size biraz sorgulatmak istiyorum.
Şimdi tabii ilk faz bir anlaşmasında Trump'ın ilk döneminde yapılmaya çalışılan şey öncelikle ticaret fazlalığını ortadan kaldırmaktı, değil mi?
Evet.
Ticaret hacmi Çin lehine geliştiği için o konuda birkaç hamle yapabildi Başkan Trump. İşte daha fazla soya fasulyesi alınsın vesaire ama onda da çok başarılı olamadı biliyorsunuz.
Evet, olamadı.
Orada pandemi girdi araya.
Doğru.
İşte yönetim değişti falan filan derken aslında çok da amacına ulaşamadı Başkan Trump. Ama neye ulaştı derseniz yıllardan beri Çin'e karşı yapılan eleştirilerden bir tanesi teknoloji hırsızlığı yaptığı. Fikri mülkiyete asla saygı göstermediği.
Evet.
O yüzden de gerek Amerikalı gerekse Avrupalı şirketlerin joint venture'lar kurdukları zaman Çin'de daha sonra bunların Çin aslında uhdesine geçtiği ve tehlike yarattığına dair konularda Çin yasalarını değiştirdiği için bu bir kazançtı.
Hı hı.
Ama şimdi bu yeni dönemde şunu göreceğiz. Çin Halk Cumhuriyeti Başkan bir Trump bir sıfıra çok hazırlıksız yakalanmıştı.
Evet.
Ve pek çok konuda da e, maalesef bir takım ödünler vermek zorunda kaldı. Ama geçtiğimiz dört sene zarfında Çin de çok çalıştı. Çok önemli bir yabancı yatırımlar yasası çıkarttı. Çok önemli ihracat kontrolleri yasası çıkarttı. Amerika Birleşik Devletleri menşeli mesela bir takım yazılım programlarının Çin bakanlıklarında kullanılmaması, Amerikan ürünlerinin Çin'e girişine izin verilmemesi gibi kendince çok önemli düzenlemeler yapmaya başladı. O yüzden Çin'in de eli güçlendi. O yüzden bu seferki pazarlık çok daha çetin geçecektir diye düşünüyorum.
Çetin geçecek.
Ama tabii Çin yaptırımları nedeniyle, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e doğru yapmış olduğu yaptırımlar nedeniyle üretim bantlarını Çin'den Asya'daki diğer ülkelere kaydıran diğer yatırımcılar.
Evet. Mesela Vietnam çok değil mi?
Bravo. Vietnam, Endonezya gibi ülkelerde de özellikle Vietnam çok parlayan bir yıldız.
Endonezya.
Orada da muhtemel bir ticaret açığı var.
e, Malezya dahil olmak üzere Hindistan. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Trump döneminde sadece Çin'e odaklanmak değil ama Amerika'nın ticaretini çalabilecek ya da bütçe açığı ya da ticaret açığı verebilecek bu ülkelere de yönelik bir takım e, hamleleri olabileceğini düşünmek lazım.
Avrupa'da bile şimdi şey konuşuluyor. Yani Çin'le bu e, ticari savaş çetin geçeceği için e, biraz aslında onlar da hazırlıksız yakalandı. Demek ki hani e, demokratların e, iktidara geleceğini daha mı çok düşünüyorlardı bilmiyorum ama e, orada mesela alternatif ülkeler, Hindistan'la ilişkileri daha fazla geliştirelim, söylediğiniz gibi işte Endonezya ile ilişkileri daha fazla geliştirelim, o tarafa kaydıralım kısmı var. Başarılı olur mu bu saatten sonra?
Şimdi olması lazım çünkü Avrupa Birliği aslında dünya geneline, dünya ticaretine baktığınız zaman en çok serbest ticaret anlaşması olan ülke grubu.
Hmm. Hı hı.
Yani müthiş bir yetenekleri var, böyle bir kapasiteleri var ama öncelikle yapmaları gereken bana sorarsanız Mercosur Anlaşması imzalamaları lazım.
Hmm.
Çünkü yıllardan beri Meksika, özellikle Latin Amerika'daki ülkelerle o serbest ticaret anlaşması imzalanamadı. Şimdi biz bahsetmedik ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın tehdit ettiği ülkelerin başında bir de aslında Meksika geliyor. Niye?
Doğru.
Çünkü o sınırda Meksika'dan yasal olmayan göçmenlerin geçmesi, aynı zamanda uyuşturucu trafiği nedeniyle çok kızgın Başkan Trump Meksika'ya.
Hı hı.
Ama Meksika dediğiniz yer aslında çok önemli çünkü Avrupalı otomotiv üreticilerinin bile Meksika'da fabrikaları var.
Otomotiv üretiyor, evet. Doğru.
Dolayısıyla Avrupa Birliği eğer Meksika çok sıkıntı çekerse Amerika Birleşik Devletleri ile olan ticaretinde en azından o ticareti A B'ye kaydırsın diye arada bir serbest ticaret anlaşması kurulabilirse A B ile Meksika arasında, o zaman hem Meksika için bir kazan hem de A B için kazan durumu olur.
Hı hı.
Onun haricinde tabii Amerika, Avrupa Birliği'nin özellikle nadir elementler konusunda kısıtları olduğu için ve önümüzdeki dijital teknolojiler için nadir element lazım olduğu için Asya ve Afrika ülkeleri ve Yeni Zelanda, Avustralya ile serbest ticaret anlaşmaları çok çok önemli.
Gelelim Türkiye'ye.
Oraya bakacaklar.
Ee, Türkiye'de de şimdi bizim yüz milyar dolar bir e, hedefimiz var, ticaret hedefimiz vardı. İşte otuz milyar civarında değil mi hemen hemen şu andaki rakamlar.
Hı hı.
Ee, çok ciddi etkilenmişti. Bu tabii demir çelik sektörüne konulan vergilerle birlikte bayağı bir gerilemişti ve orada bir kriz yaşadık. Başka krizler de yaşadık ama bizim e, lehimize baktığımızda şimdi Trump'la olan iyi ilişkilerimiz var ama o ilişkiler iletişim bazında aslında iyi olduğunu gördük. E, somut anlamda bunun ilişkilere, ticari ilişkilere ya da diğer ilişkilere yansımadığını da biliyoruz. E, bundan sonra bir, o yön değişir mi? Yani onu biraz hani size sormak istiyorum. Bir de e, daha önce dijital hizmetler vergisi ne olacak? Konulmuştu değil mi bu?
Hı hı.
E, bu devam edecek mi? Bundan kurtulabilir miyiz? Bunun için ne yapması lazım Türkiye'nin? Hangilerini öncelik haline getirmesi lazım ticari açıdan?
Şimdi şöyle tabii Başkan Trump bir sıfır döneminde Cumhurbaşkanımızla yapılan görüşmelerde sizin de ifade ettiğiniz gibi yüz milyar dolar hacmi söylendi.
Hı hı.
Ama o yüz milyar dolar hacminin gerçekleşebilmesi için öncelikle iki ülke arasındaki ticareti bozan bir takım engellerin ortadan kaldırılması lazım.
Evet.
Bir kere bize Trump bir sıfır döneminde uygulanan alüminyum çelik üzerindeki ulusal güvenlik Section iki yüz otuz iki vergilerinden hala cefa çekiyoruz. Bunların ortadan kaldırılması lazım. Belki o zaman bu ticaret hacmi artar. İkincisi, biz eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nin genelleştirilmiş tercihler sisteminde bazı ürün gruplarında gümrüksüz ve kotasız mal satabiliyorduk ki onlar arasında işte mücevherat, mobilya, uçak gemi aksamı ve tekstil ürünleri vardı, halı vesaire.
Evet. Çıkarılmıştık ondan, evet.
Bizim o statümüze tekrar ulaşmamız lazım. Onun haricinde yapılması gereken şey dijital hizmet vergisi konusu çok önemli. Çünkü Başkan Trump bir sıfır döneminde e, Türkiye dahil olmak üzere bazı on bir tane ülke aleyhinde Section üç yüz bir altında dijital hizmet vergisinin hukuka aykırı ve Amerikan şirketlerinin menfaatini bozduğu nedeniyle bir soruşturma açılmıştı. Şimdi eğer O E C D'de iki bin yirmi bir yılında e, hazırlanmış olan e, küresel kurumsal, kurumlar asgari vergisi hayata geçirilemezse, uluslararası anlaşma imzalanmazsa, ki biliyorsunuz Trump uluslararası örgütleri sevmiyor, onlardan çıkmak istiyor.
Evet, çıkmak istiyor.
O zaman ne olacak? Ülkeler madem ki uluslararası bir anlaşma yok küresel kurumlar vergisine ilişkin olarak, o zaman biz dijital hizmet vergimizi geri koyarız dedikleri bir durumda eğer Türkiye Cumhuriyeti de dijital hizmet vergisini, ki bu genellikle işte teknoloji şirketleri, Meta olsun, Amazon, bütün bu şirketlere tekrar dijital hizmet vergisi koyarsak işte o zaman Amerika Birleşik Devletleri ile olan durumumuzda bir sıkıntı olur.
Evet.
Bunun için en güzel şey kapsamlı, dar da olsa bir tercihli ticaret anlaşması imzalamak gerektiğini düşünürüm ben Amerika Birleşik Devletleri ile. E bunu yapmak için de tabii müzakere, bir taviz listesi oluşturmak lazım. Amerika'nın neye ihtiyacı var, ben ne satabilirim, o bana ne satmak istiyor.
O alanda ne var açık sizce? Yani ne satılabilir şu anda? Türkiye'nin demir çelikte olduğunu biliyoruz ama o da korumacı bir şeyle Amerika kendi içine dönmek istiyor herhalde.
Hı hı.
Orada yine bir kota olacak.
Evet, mutlaka. Şimdi e, belki tarım ürünleri olabilir.
Arttırılmış bir kota olacak.
Madem G D O'lu ürünleri bu kadar meraklı Amerika Birleşik Devletleri satmaya, bunu Türkiye'ye satmak isteyebilir ama bizim güvenliğimiz açısından iyi olur mu o ürünleri almak?
Evet, iyi bir şey değil.
Onu bilmiyorum. Tekstil konusunda bir açılım yapılabilir. Onun haricinde e, yarı mamul olarak Türkiye'nin az önce de ifade ettik, gemicilik ve uçak sanayindeki bir takım parçaları üretmek hmm. konusunda çok büyük bir kapasitesi var.
Doğru.
Bu konularla en azından kapsamı dar olan bir ticaret anlaşması yapılabilirse o iyi niyet de ortaya çıkmış olur diye düşünüyorum.
Şimdi Elon Musk'ın göreve de geldiğini düşünürsek, geleceğini de düşünürsek bizim de ilişkiler iyi aslında Türkiye. Bir etkisi olur mu sizce?
Şimdi Elon Musk tabii enteresan bir şahıs ama Elon Musk'ın sadece Cumhurbaşkanımızla iyi ilişkisi yok. Başka ülkelerin liderleriyle de ilişkisi var.
Doğru. Herkesle iyi.
Dolayısıyla rekabet çok fazla. E, ama bir de şunu da düşünmek lazım. Elon Musk'la olan ilişki nedeniyle çok fazla Tesla araç ithal edeceksek bari o zaman Tesla'yı Türkiye'de üretmeye başlasın da bir, e, o zaman böyle bir açılım görmek lazım. Belki o dış, evet, yabancı dış yatırım olarak onu görüp bunu da Amerikan ticaretinden sayabilirsek belki böyle bir çıkar olabilir.
Bize de faydası olsun.
Ama onun haricinde tabii ki sadece Elon Musk'a güvenerek ilerleyebileceğimizi düşünmüyorum. Üstelik de çok fazla dediğim gibi Elon Musk'ın dostu olabilecek bir takım dünya liderlerinde rekabet çok fazla. O bakımdan dikkatli olmakta fayda var.
Ee, çok önemli şeyler söylediniz. Çıkış noktaları da belli aslında. Şimdiden hazırlıklar daha öncesinden yapılmalıydı zaten aslında ama en azından Yani ajandamız bayağı bir kalabalık, onu görüyorum. E, Yapılması gerekenler de belli. Çok teşekkür ediyoruz. E, tabii e, yorumlamaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
E, önemli, e, daha başındayız. Yani e, Trump'ın neler yapacağını birlikte göreceğiz, değerlendireceğiz. Şu anda e, dünya ekonomisini o şekillendiriyor, öyle görünüyor. Global Pusula'dan bugünlük bu kadar diyoruz. Haftaya yine yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.